Arkadaşlar bugün sizlere iki bin model Bora'nın polen filtresinin yerini göstereceğim. Bunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Polen filtresi bildiğiniz üzere klima ve kaloriferi ilgilendiren bir konu. Şimdi biz bu Bora'nın polen filtresini yerinden çıkartacağız ve bakalım ne kadar kirlenmiş. Önce kaputu açıyorsunuz. Motorun kirliliğini zaten görüyorsunuz. Polen filtresini de merak ediyorum işin aslı. Buralarda arkadaşlar hemen şu silecek panelin altında şu fitili şöyle kenara ayırıyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz dört adet yıldızlık vidayı söküyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunları sökelim, çekime devam edelim. Vidaları yerinden aldıktan sonra şu şekilde şu plastiği yerinden çıkartıyoruz. Bunu kenara koyalım. Şöyle göstereyim. Zaten polen filtresi şu anda tam anlamıyla yerinde değil. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten polen filtresinin kütüğü, yani şu kapağı yerinden çıkmış bir şekilde. Şimdi bunu böyle yukarı kaldıralım. Önce şunu almaya çalışalım şuradan. Şöyle hafif hafif kırmadan arkadaşlar, hassas bir malzemedir. Polen filtresiyle birlikte şöyle ufaktan ufaktan çekerek yerinden çıkartıyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle iskeleti var. Hemen şuraya da şöyle göstereyim. Direkt kalorifer motoruna ulaşabiliyoruz. Burada herhangi bir pislik, çarçamur gibi bir problem varsa arkadaşlar mutlaka bunları temizleyin. Yapraktı, bu tarz bir şeyler varsa mutlaka temizleyin ve polen filtrenizi de e, mümkünse kaliteli bir şey alın. Ve aynı zamanda arkasını önünü kontrol edin. Herhangi bir yırtık, çatlak ve benzeri bir şey varsa arkadaşlar mutlaka değiştirin. Hem üstten bakın ya da söküp kontrol edin, mutlaka değiştirin. Çünkü neden değiştirin diyoruz? Bakın direkt motora buradan ulaşma şansımız var. Herhangi bir şey, e, bir parça, bu motor eğer onu ezemezse ve o parçayı aşamazsa arkadaşlar motorun pervaneleri parçalanacak. Bunun için de torpidonu sökülüp motoru değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir problem yaşamak istemiyorsanız burayı mutlaka bir kontrol edin. Kendi boranız varsa da arkadaşlar burada bir açıp bir kontrol etmenizde fayda var. Şimdi ben buna yenisini takacağım. Yenisini de size nasıl takıldığını göstereceğim ve yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Polen filtremizi şöyle iskeletine geçirdik. Bakın şuralar bu şekilde olacak. Bu şekilde olacak gibi. Aynı zamanda zaten kesik var arkadaşlar. Şu uçlarda polen filtrelerinin kesik var. Bakın şurada tabaka var. Şunun arkasında zaten görünüyordur siyah olarak. Sonra hemen şöyle bakın. Şurada tırnaklar var. Şu bir, şu iki, şu üç. Alt kısımda kalıyor zaten. Ters takma gibi bir lüksünüz yok. Hemen şöyle size içeriden de tırnakları göstereyim. Bakın tırnağın bir, iki, üç yeri var. Ve bunu da şu şekilde Yerine yerleştiriyoruz. Tek elle bile yapılabiliyor. Bu kadar kolay. Hemen şöyle sokuyoruz. Evet. Arkadan bir kontrol edebiliriz. Elimizi sokarak geçip geçmediğini. Tekrardan şu ön kısma hop şöyle bir alt kısmını geçirdiğimizden emin olun arkadaşlar, yukarıda kalmasın. Ve sonra tırnakları da oturtturabiliriz. Ardından şu tırnaklarını da yerine yerleştirdikten sonra mevzu bu kadar basit arkadaşlar. Bakın şimdi hemen göstereceğim. Bu tırnak yerinde ve polen filtresi şöyle gördüğünüz üzere arkada açıklık, önde açıklık kalmayacak bir şekilde oturdu. Şöyle şurayı da çekelim. Bu kadar basit. Ve ardından şu söktüğümüz plastiği arkadaşlar yerine yerleştireceğiz. Hemen şöyle. Tek elle bile yapmanız mümkün. Plastiği de yerine yerleştirdikten sonra vidaları tutturuyoruz. Ardından bu vidaları sıkıyoruz. Çok fazla sıkmayın arkadaşlar. Tatlı sıkı bir şekilde sıkıyoruz. Ve polen filtre değişim işlemi sonlanmış oluyor. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolaydır bunun değişimi. Çok zor değil. Durum bu. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Başka bu şekilde çekmemi istediğiniz ve elimde imkan varsa çekebileceğim konuları mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.